Az önce ne olduğunu ben de bilmiyorum. Neyse. Az önce video kapandı. Bunu part iki olarak, part ikinin part ikisi olarak kabul ediyorum. Uzana! Çık yukarı. Hop. <clears throat> Çok yavaş. Sonic'teki en yavaş şey olarak biliyorum bunu. Ve ayrıca arkadaşlar ben bunu asla yapamıyorum. Yapamıyorum Sonic'te. Ya benim korkulu rüyamdı. Oraya gelince oyunu siliyordum arkadaşlar. Niye mi? Geçemiyorum çünkü. Sırf onun için oyunu siliyordum. Ya. Allah. Lan hayır. Hayır, benimle da dalga geçiyor oyun. Hayır. Dostum olamaz. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Tamam. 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 Çık. Yes. Yes. Hayır. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Yine mi bu? Hayır dostum. Dostum. Yine mi bu dostum? Hop. Tails'la uçmayı bir öğrensem arkadaşlar. Wow. Wow. Evet, boss'a geldim.
Arasına bir şey istiyor musun dedeciğim?
Ha?
Arasına bir şey koyayım mı?
Olur.
Ne koyayım?
Evet.
Ketçap mı dökeyim üstüne? Tamam. Mayonez dökmüyorum.
Arkadaşlar ya oyun bit...
Ha? Tamam.
Ne?
Mayonez dökmüyorum. Ketçap sadece. Ha?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ya. <laughs> Oyun. Oyun şimdi mi bitebilir? Umarım o benim save'im bitmemiştir. Yani neyse. Ya tamam anladım. Crazy şey işte. Crazy Plane. Süremin iki dakikası bununla geçti zaten. Continue. Continue please. Continue. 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 Chemical Plant Zone. Ya baştan mı başladık? Arkadaşlar ben şu Chemical Plant Zone'da birazcık ilerleyip aynı yere gelene kadar bekleyin, geliyorum.